Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Evet, son günlerde biliyorsunuz Gazze hususunda sıcak gelişmeler var. İnsanlarımız yakından takip ediyorlar konuyu en başından beri. Tabii artık moraller de bozuluyor. Biraz iki yıldır izlediğimiz hadiseler bizleri yıprattı da. Son dönemde bir Sumud filosu organize edildi. Sivil insanlarca dünyanın her tarafından oraya ulaşılmaya çalıştı. Sonrasında yaşanan hadiseler, Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler çıkartması, Amerika Başkanı'yla görüşmeleri vesaire vesaire takip ediyoruz son gündemi. Türkiye içerisinden bir takım platformlar türedi. Gazze davası esası ile olduklarını iddia eden platformlar. Evet, bunlar içerisinde samimiyetle e, Gazze davasına destek olmak isteyen kardeşlerimizi tenzih ediyor, bir kenara koyuyoruz. Ama bunların içerisindeki şerefsizlerin de farkındayız. Bu platformlar ne yapmak istiyorlar? Amaçları nedir? Oluşumu kuranlar kimlerdir? Her çakalı tanıyoruz. Ağızlarından çıkan söylemler nelerdir? Varmak istedikleri yer neresidir? Beş yıldır burada mücadele eden birisi olarak ee, kimin hangi dili kullandığını pekala biliyoruz. Örgüt mensuplarının avratlarının başörtüyü bağlamasından hangi örgüte mensup olduğunu, ee, nereye mensup olduğunu anlayabilecek yapıda, kapasitede bir adamım. Bir adamın vermiş olduğu demeçten, bir kurumun vermiş olduğu demeçten e, feyzi nereden aldığını anlayabilecek yapıda bir adamım. Artık beş yıldır burada herkesi ezberledik. Şimdi bazı kaşarlar, bazı kaşarlar sokağa kaşımak isteyen Gazze hadisesi üzerinden Sayın Cumhurbaşkanımızı oradan devirebilir miyiz? Hükümeti yıkabilir miyiz? Arzu ve hevası içerisinde olan bazı kaşarlar fark ediyoruz. Sosyal medya platformlarında X başta olmak üzere space odaları düzenleyip halkı evlerinizde durmayın, haydi sokaklara çıkın diye organize edip bunu samimiyetle etseler anlayacağız. Ondan sonra da sokakta organize edilmiş kalabalıkların içerisinde provokatörleri yerleştirip katil İsrail, işbirlikçi Tayyip ya da katil İsrail, işbirlikçi Erdoğan ya da katil İsrail, işbirlikçi A K P diye bağırttıran müptezeller. Sonra bu bağırtmalar sonrası da tarih, tarihe gelip öfkelenip tepki veren halkımız. Çünkü içlerindeki herkes onlar gibi değil. Oraya gidenler. Onlar gibi olmayanlar da ne oluyor lan, ne bağırıyorsunuz, böyle bir tezahürat mı olur deyip sonra milleti birbirine sokmalar. Şerefsiz oğlu şerefsizler. Evet. Şimdi son sokaktaki toplanmalarda Sumud Filosu hadisesiyle eş zamanlı olarak Ankara'da ve İstanbul'da bir takım olaylar yaşandı. Yani tabiri caizse direkten dönüldü. İstanbul'da yaşanan olaylarda arkadaşlarımız bizatihi olayın içerisindeydi. Maalesef görüntü alamadılar. Çünkü bir anda çıktı arbede. Ee, ama Ankara'daki olayın görüntüleri elimizde. Buyurun bakın izleyelim. Ne demek istediğimi benim anlayın.
Evet, görüntüyü seyrettiniz. Bu görüntünün aynısı İstanbul'da da vuku buluyor. İsrail Konsolosluğu önünde. Ama tabii İsrail Konsolosluğu önündeki e, vuku bulan olayda görüntü alamıyor arkadaşlar. Niye alamıyorlar? Çünkü bir anda yaşanıyor olay. E, burada da görüntüyü çeken kendileri. Ne oluyor orada? Orada da aynısı oluyor. Katil İsrail diyorlar İstanbul Konsolosluğu'nun önünde. E, işbirlikçi Erdoğan, işbirlikçi A K P. Bizim çocuklar orada tepki veriyorlar. Ne diyorsunuz lan siz deyince bir anda bir arbede yaşıyorlar. Zaten iki kişiler, bir tanesi bayan, orada ortalık karışıyor. Sonra bu bahsini ettiğim platformlardan bir tanesi tweet atıyor. İstanbul'da yaşanan tatsız hadise üzere kardeşlerimizden bir tanesi, kardeşlerimizden altını çiziyorum, bir tanesi eline megafonu alıp işte böyle böyle bağırdığı için ne var yani bunda? Katil Erdoğan demiş adam, ne var yani bunda yani? Katil A K P demiş. Bunda ne var? Hayırdır oğlum lan siz lan? He? Hayırdır siz? Şerefsizler. He? Bu ülkede Yahudi menşeili olduğu belli olan bir dünya adam var. Niye gidip kapılara dayanmıyorsunuz he? Yemiyor değil mi büzükler? Sayın Cumhurbaşkanımıza e, yakıştırma yapmak kolay. Merhametli adam. Merhametli adam. İçinizden geçmiyor çünkü. Değil mi? Rahatlığınız bundan. Bundan. Düne kadar askeri vesayetleri avratlarının eteklerinin arkasından izleyen şerefsizler. Bugün ne oldu? Size bir özgüven geldi değil mi? Niye? Niye? Demokratik haklarınız elinize verildi. Özgür davranın dendi. Siz özgürlüğü başka bir şey anladınız değil mi? Bu yavşaklıklarınız bundan. Değil mi? Bu yavşaklıklarınız bundan. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu Birleşmiş Milletler e, çıkarmasında ve daha sonrasındaki Trump'la olan e, muhabbetinden sonra e, alınan kararlar ne dediniz? Erdoğan sattı Filistin'i. Erdoğan Filistin'i sattı. Gazze'yi sattı dediniz. Değil mi? Şerefsizler. Peki dünkü Hamas'ın açıklamalarından sonra dedim ki e, eli kulağındadır. Şimdi Hamas'ı tekzip ederler. Tweet'i vardı. Altına hemen geldiniz. Hamas bu davanın sahibi mi? Bunlar bu kadar şuursuz gerizekalılar bunlar. Bunlar bu kadar şuursuz gerizekalılar. Orada mücadeleyi yegane ilk günden beri gösteren Hamas'a bile dil uzatacak kadar bunlar şerefsizler bunlar. Şimdi buradan yetkililere sesleniyoruz. Bu adı bilmem ne platformu olan bu vatan haini güruha daha ne kadar daha sosyal medya platformlarında milletimizin sabretmesini bekliyorsunuz? Ya da bu platformların daha ne kadar milletimizi organize bir şekilde tahrik edip sokaklara çekip sokaklarda istedikleri yönde domine etmelerine müsaade edeceksiniz? Bunları görmüyor musunuz ya? Ha? Bu sloganları görmüyor musunuz efendiler? Duymuyor musunuz? İşitmiyor musunuz? Bunların bu organize bir şekilde hareket ettiğinin farkında değil misiniz? Sayın yetkililer, ilgili bakanlarımız, kolluk güçlerimiz, bu platformları görmüyor musunuz? Burada yapılan konuşmaları duymuyor musunuz? Daha ne kadar bağıralım bunu size? Duymuyor musunuz? Efendiler, Sayın Cumhurbaşkanımıza katil denmesini duy- duymuyor musunuz? Bu ülkenin liderine katil denmesini, Gazze'deki katliamın ortağı denmesini duymuyor musunuz? Biz de onların megafon alıp bağırdığı gibi gelip megafonla beraber kulaklarınıza mı bağıralım efendiler? Bunu duymuyor musunuz? Tehlikeyi görmüyor musunuz? Derdi Gazze olmayan, asla ve katla derdi Gazze olmayan bu e, Filistin bilmem nesi platformlarının tek derdinin sokakları karıştırmak, ikinci bir on beş Temmuz vakası yaratmak istediklerinden haberiniz yok mu sizin? Anlamıyor musunuz bunu? Sayın yetkililer, bu müptezellere daha ne kadar göz yumacaksınız? Nedir bunun adı, özgürlük mü? Ülkenin liderine katil demek özgürlük mü? Ne zamandan beri özgürlük? Ülkenin liderine zalim demek özgürlük mü? Ne zamandan beri özgürlük? Ülkenin liderine e, İsrail'in işbirlikçisi demek, orada katliamın ortağı demek özgürlük mü? AK Parti, AK Parti seçmenini bu katliama ortak olmakla suçlamak özgürlük mü? Efendiler, özgürlük mü bu? Bunun adı demokrasi mi? Buna ne kadar göz yumacaksınız efendiler? Söyleyin biz de bilelim. Bu yavşaklara, bu yavşaklıklara daha ne kadar müsaade edeceksiniz? Sokakta bir infial olana kadar sabır, sabır mı edeceksiniz? Sokakta bir infial mi olmasını siz de istiyorsunuz bunlar gibi? Sayın yetkililer, evet, bu şerefsizlerle olan mücadelemiz devam edecek. Bu gruplarla olan mücadelemiz. Öyle Filistin bilmem nesi, biz Gazze hassasiyeti, şöyle böyle diyen bu uçan kaçan bu şerefsizlerle beraber mücadelemiz sonuna kadar devam edecek.